Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Şimdi yarın Muharrem'in 9'udur. Yanlış hatırlamıyorsam. Öbür gün yani cumartesi günü 10'udur. Cuma günü 10'udur. Cumartesi günü 11'idir. 9, 10, 11. Şimdi Ramazan ayından sonra Cenab-ı Hakk'ın değer verdiği ay Muharrem ayıdır. Cenab-ı Hak yanında yani çok değerli bir aydır. Muharrem ayında çok olay olmuştur. Aşure günüdür bu günler. Bu aşure aşereden geliyor. Aşere de 10 demektir. Aşure de 10. demek. Yani Muharrem ayının 10. Muharrem ayı Hicri takviminin birinci ayıdır. Şu anda biz Hicri takvimi itibariyle birinci aydayız. Hicri yılbaşı geçti biliyorsunuz. Birinci aydayız. Şu anda 8'indeyiz. Bugün yarın 9'udur yanılmıyorsam. Şimdi bu Aşure gününde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiğinde Yahudilerin Aşure günü oruç tuttuğunu görmüş. Demiş ne tutuyorsunuz? Bu Aşure günü orucu demiş. Nedir bu? İşte Hazreti Musa'nın diyor Firavun'dan ve Hazreti Musa ve ümmetinin Firavun'dan kurtulduğu gündür. Biz diyor o günü oruç tutuyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz Hazreti Musa'ya sizden daha yakınız. Çünkü onlar Tevrat'ı demde bahsettiğimiz gibi tahrif ettiler, emirlere isyan ettiler ama biz olduğu gibi kabul ediyoruz. O yüzden diyor biz daha yakınız. Biz o günü oruç tutarız ama size benzememek için bir gün önceden artı bir gün önceden ya da artı bir gün sonradan, yani 10. gün 9 artı 10 ya da 10 artı 11 yahut da 9, 10, 11 de olabilir. Yani bir gün artı ya da bir gün eksilterek öncesinde ya da bir gün sonrasından tutarak böylece bu Muharrem orucu tutulur. Çok değerlidir. Önemi çok fazladır. Ondan sonra bu Muharrem gününde yani Aşure gününde, Aşure yani Muharrem'in 10'unda birçok olay olmuş. Olaylardan bir kısmı hatırladığım kadarıyla şöyle. Mesela Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın işledikleri günah neticesinde Mekke'de Arafat Dağı'nda buluştuğu gün, o gün Aşure günüdür. Birbirlerini arıyorlar yüzlerce yıl böyle rivayetlerde yüzlerce yıl arıyorlar. Sonra Arafat'ta hacıların Arafat'a çıktığı yerde Arafat Dağı'nda birbirini buluyorlar. Bu böyle olmuş. Sonra Hazreti Yunus'un balığın karnından kurtulduğu, zaten işlemiştik biliyorsun birinci lemada, kurtulduğu gün Aşure günü yani Muharrem'in 10. günüdür. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın iyileştiği gün 10. günüdür. Hazreti Musa'nın ve ümmetinin Firavun'dan kurtulduğu gün Muharrem'in 10. günüdür. Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na oturduğu, ümmetin kurtulduğu, suda boğulmaktan Cenab-ı Hakk'ın kurtardığı gün Aşure günü 10. gündür. Ve o Aşure günü Hazreti Nuh işte artık gemide yemekleri, gıdaları tükenmiş. Hazreti Nuh diyor ki neler varsa toplayın. Topluyorlar. Hep beraber bir karıştırıyorlar. Yemek yapıyorlar. Oluyor aşure. Hani aşure karışık anlamda da kullanılıyor bazen.
Aşure o şekilde bir yemek yapıyorlar. Hepsini birleştiriyorlar, karıştırıyorlar. Bir çorba, bir aşure tarzında bir yemek yapıyorlar. O da oluyor aşure. O gün olmuş. İşin çok üzücü bir taraftı ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın Kerbela'da katli de aşure günü olmuştur maalesef. Biz bunu böyle ancak yorumlarız ki o çok şerefli olan zulme ve zalimlere isyanın günüdür. Aşure günü. Hazreti Hüseyin'in isyan ettiği, onların zulümlerine, zalimlere ve zulme isyan ettiği, ayaklandığı gündür ve şehadet mertebesinde. Dolayısıyla şehadet mertebesi ki peygamberlikten sonra geliyor şehadet mertebesi. O şehadet mertebesinde ulaştığı gündür. İyi tarafı da budur. Onun işte katledilmesini, şehit edilmesinin diğer yanında iyi tarafı da budur. Şehadete bütün ailesiyle beraber, erkeklerle beraber oraya o şehadet mertebesine ulaşmıştır. Hazreti Hüseyin'den geride kalan iki oğlu kalıyor. İki oğlu daha önce bahsetmiştim. Bunlardan birisi Ömer'dir. 4-5 yaşında çocuk diye onu katletmiyorlar. Sonra Ali adında bir oğlu kalıyor. O Ali de hasta ateşler içerisinde çadırda yatıyor, savaşamıyor. Onu da hatta o zalimler onu da katletmek istiyorlar. Cenab-ı Hak birinin eliyle engelliyor. Ben uzatmıyorum, böyle kesin kısa kesmeye çalışıyorum. O Ali yaşıyor. O Ali sonra o kadar ibadet ediyor ki onun adı Zeynel Abidin unvanı oluyor. Onun adı Zeynel Abidin oluyor. Ve onun bütün Hazreti Hüseyin'in şu anda seyitlerin bütün sülalesi o bir çocuktan devam ediyor. Milyonlarca seyit o bir çocuktan meydana geliyor. Ve o çocuğun annesi Sasani'dir. Sasani'nin son kralı Yezdügerd'in kızıdır, Şehribanu'dur. Dolayısıyla Zazanilerin bütün o seyitler Zazanilerin yeğenidir. Hepsi oradan devam ediyor. Hatta Zeynel Abidin annesini tarif ederken o kadar mübarek bir şekilde tarif ediyor ve bir yerde diyor böyle şiirane bir tarzda diyor diyor Medine'nin fakirlerine böyle pişkirinde diyor yemek yiyecek götürdü annem. Böyle anlatıyor annesini bu şekilde. Böyle olay geniş, ben böyle artık fazla bu olaya girmeyeyim. Şimdi bizim buradaki amacımız işte aşure orucunu tutmaya çalışalım. İsteyen yarın 9 artı Cuma günü 10 olur. İsteyen de Cuma 10, Cumartesi günü 11. gün olur. Bu şekilde bu aşure gününde orucundan faydalanmak lazım. Ramazan farz orucundan sonra en önemli oruç bu oruç olduğu ifade ediliyor hadisin birisinde. Cenab-ı Hakk'ın çok değer verdiği Muharrem ayıdır. Haram aylardandır zaten. Haramdır. Muharrem haram demektir. Şimdi hicri takvimde biraz vaktimiz var, birkaç dakika, ondan da biraz bahsedeyim. Bu ibadetlerimizi biliyorsunuz hicri takvime göre yapıyoruz. Sürekli oruç öne geliyor ya, hicri takvim de her sene hicri takvim her sene 10 gün öne geliyor. 10 gün öne geldiği için Ramazan orucu da her yıl 10 gün erkene geliyor. Bayram, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı ve Ramazan her yıl 10 gün öne geliyor. Böylelikle gele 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 dolaşıyor. Bunun birçok hikmetleri var. Böylelikle yılın Çeşitli mevsimlerde sürekli diyelim ki yazın olsa, miladi takvime göre ibadetler olsa ne olur? Sürekli yazın olur, insanlar sıkılır. Yani zahmetli olur. Ama bir yazın işte geriye geriye bahar, sonbahar, ilkbahar, kış böyle dönüyor. Dolayısıyla burada bir kolaylık sağlanıyor. Onun dışında yılın bütün günlerinde oruç tutmuş oluyor ki bu böyle çepeçevre hayatını böyle bir oruçla ve ibadetle sarmış oluyor. Yani dolayısıyla bütün coğrafyada yaşayan, çünkü her yerde aynı zamanda mevsimler aynı değil. Mesela ben Somali'deydim. Somali'nin yazı kışından daha soğuktu. Yani kış yazdan daha sıcak. İlginç ama öyle. Şimdi dolayısıyla bütün iklimler de değişik olduğu için iklimler değiştiğinden herkese böylelikle değişik iklimlerde herkese eşit bir şekilde aynı günler gelmiş oluyor. Böyle birçok hikmetler var. Ben böyle aklıma gelen birkaç tanesini böyle kısaca söylüyorum. Diğer bir taraf mesela diyelim ki sürekli Ramazan, sürekli yani oruç, Ramazan oruç sürekli aynı dönemde olsaydı ve ne olacaktı? Diyelim ki kadınların bir kısmı aynı dönemde sürekli adet göreceklerdi. Sabit, adetleri sabit değişmeyecek. Dolayısıyla hiçbir şekilde kadınların bir kısmı, ama bu çok milyonlarca kadın yani. Kız kadın adet gördüklerinden oruç tutamayacaklar. Ve hac da hep aynı sabit olacağından ve o kadınlar adet gördüklerinde hiçbir zaman haca gelemeyecek. Şimdi son yıllarda böyle bu adeti erteleyici ilaçlar var. Ben zaman zaman doktor olduğumuz için bunlar rahat konuşuyoruz. Dinleyen arkadaşlar gerek şu anda gerek sonradan böyle edebe aykırı bir şey görürlerse mazur görsünler. Dolayısıyla hac olduğu için bu kadınların, kızların büyük bir kısmı hac aynı dönemde sabit olduğundan, onların adetleri de aynı döneme denk geldiğinden hac yapamayacaklar. Böylelikle döndüğünden herkese böyle herkesi sarıyor. Bütün ümmeti, bütün insanlığı sarmış oluyor bu hicri takvim. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir dava. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.